Sürekli aç hissediyorsun ama nedenini bilmiyorsun. Gerçek açlık mı, duygusal açlık mı? Tatlı krizleri, gece açlıkları, stres iştahı, hızlı acıkma. Hepsi düşündüğünden daha farklı olabilir. Diyetisyen Ece Sarı sürekli acıkmanın gerçek nedenlerini açıklıyor. Bir Demet hafta sonunda. Az sonra.
Ececiğim, kaldık baş başa. Bugün de istiyorum ki bu devamlı aç hissetmeyi konuşalım. Devamlı aç hissetmenin altında bir sıkıntı mı vardır yoksa bu da bir alışkanlık mıdır?
Demet, bu çok ince bir çizgi.
Hmm.
Yeme bozukluğu mu var? Yani aslında duygusal açlıktan mı geliyor bu sebep? Yoksa gerçekten kişinin insüliniyle alakalı, hormonlarıyla alakalı bir salgılamada problem mi var? Veya tamamen alışkanlık mı? İyi değerlendirmesi gerekiyor.
Hmm.
O yüzden ne diyoruz? Her programda bunu söylüyoruz. Düzenli kan tahlillerimizi yaptırıyoruz. Düzenli hekimimize gidiyoruz. Beslenme uzmanımıza bütün problemlerimizi söylüyoruz. Ya ben hızlı kilo vereceğim, e, hiçbir şey yemek istemiyorum deyip diyetisyenin karşısına oturursan e, sonuç olarak bu problemlerin hepsini ilerleyen süreçte daha çok yaşarsın.
Daha çok yaşarsın. Duygusal açlığı neden insanlar hep e, bir e, yani gerçek açlıkla karıştırıyorlar? Yani bunun arasını ve ayrımını nasıl yapacağız Ece?
Şimdi Demet, duygusal açlık dediğimiz şey gerçekten e, psikolojik olarak tanısı konulması gereken duygusal yeme bozukluğu dediğimiz aslında bir teşhis edilmiş.
Hmm. Yani bir psikiyatrın ya da psikoloğun buna bir karar vermesi lazım tabii.
Evet, belki uzun seanslar sonunda anlaması ve e, tahlil etmesi gereken bir durum. Şimdi e, biz direkt çok yediğim, yemeye başladığımız noktada veya o iştahı kontrol edemediğimiz noktada benim kesin duygusal yeme bozukluğum var deyip olayın içerisinde aslında biraz da vicdan rahatlatma muhasebesine çeviriyoruz.
Hmm. Hmm.
Hayır.
Mevsimi var, hormonumuz var, stresimiz var,
Kesinlikle. Yani in, bir de her şeyden önemlisi insanız Demet, yani, hani insani.
adet döngümüz var, var da var. Evet ya, bugün de canımız çok yemek yemek isteyebilir değil mi?
Evet ama bu düzenli rutin alışkanlık halinde duramama seviyesindeyse bunun altında tıbbi bir veya psikiyatrik bir durum yatıyor olabilir.
Ha evet, olabilir. Tatlıdan sonra çok acıkıyorum diyen biri sence ne yaşıyor olabilir?
Bu insülinle alakalı olabilir Demet. Burada dikkat edilmesi gerekiyor.
Olabilir, evet.
Özellikle kişinin e, kilo problemi dediğimiz o problem yaratacak kısım yüzde kilosunun yüzde onundan fazlasını vermesi gerekiyorsa kişi, orada bir insülin direnci oluşma ihtimali var.
Hmm.
İnsülin direnci oluşması demek aslında e, tip iki diyabete de zemin hazırlaması demek. İlerlerse ve hani bunu bir çözüm üretmezsek, işte vermesi gereken kiloyu vermezse ve üstüne eklemeye devam ederse kişi ileride daha büyük problemler yaşayabilir.
Hı hı.
Yani aslında tatlıdan sonra çok acıkıyorum veya işte tatlı bir şey yiyorum bir saat sonra elim ayağım titriyor diye böyle genelde hastalardan böyle dönüşler alıyoruz çünkü.
Yaşayabilir. Hmm.
Böyle şeyler yaşıyorlarsa ciddi bir hormonal problem de olabilir. İnsülin biliyorsun bir hormon.
Olabilir. Ben tatlıdan sonra hep tuzlu istiyorum, tuzludan sonra tekrar tatlı istiyorum. Onda ne gibi sıkıntı var hep?
<laughs> O aslında biraz da rutinde ağzı temizleme arzusu.
Şımarıklık, evet, evet. Rutini bozmak, evet. E, stresin iştah arttırmasını nasıl yorumluyorsun?
Şimdi
Hepimizde o oluyor birazcık da olsa.
evet, stres düzeyi arttığı zaman kortizol hormonu artıyor. E, kortizol hormonu arttığı zaman da aslında diğer hormonların, bazı hormonların öncü maddelerini arttırıyor, bazı hormonları direkt etki ediyor.
Hmm.
Şimdi böyle olduğu için aslında biz hormon sistemlerinin birbirleriyle ilişkisiyle oluşuyoruz. Bizim bütün vücudumuzu duygusal olarak bile yönlendiren hormonlarımız.
Yönlendiren hormonlarımız değil mi?
O yüzden e, bu noktada hormonlar e, çok kıymetli ve çok iyi dinlemek lazım onları.
Kıymetli ve evet, e, onları bir düzene koymak gerekiyor.
Kesinlikle.
E, yetersiz uyku açlık hissini güçlendirir mi Ece?
Evet Demet, çünkü aslında bizim yemeklerden e, ana ihtiyacımızı karşılama sebebimiz enerji.
Hı hı.
Kalori dediğimiz şey aslında enerji. E, uykuda alamadığım enerjiyi beyin devamlı çalışmak zorunda kaldığı durumdaysa ki özellikle yetersiz uykuda nöbet tutmak, yetersiz uykuda gece çalışmak gibi e, bu tarz meslek gruplarında bulunuyorsak beyin ne yapıyor?
Hmm.
E, basit şekere ihtiyaç, basit karbonhidrata ihtiyaç hissediyor ki en kolay sindirebildiği ve enerjiye çevirebildiği yöntem aslında basit şekerler, basit karbonhidratlar ve doğal olarak aslında o yeme silküsünü de çok etkiliyor.
Doğru. E, yeterli protein almamak açlığı neden tetikler?
Şimdi bu da demek, şimdi yeterli protein almamak demek aslında kasların ihtiyacı olan, dokuların ihtiyacı olan enerjiyi sağlayamaması demek. Hücrelerin içerisindeki mitokondrilerin bile aslında proteinlere, yağlara, karbonhidrata ihtiyacı var.
Tabii ihtiyacı var.
Şimdi bunların hepsi aslında enerji sisteminin en temeli. En temelden açlık çektirmeye başlarsak bütüncül açlık kaçınılmaz olur.
Ben de ne zaman proteini yesem hep kendimi tok hissediyorum. Yani sabah mesela proteinli bir kahvaltı etmediğim zaman muhakkak daha hızlı acıkıyorum.
Kesinlikle çok doğru çünkü karbonhidrat çok kolay sindiriliyor ama proteinler öyle değil.
Değil mi? Telefonla ya da böyle ekran karşısında yemek yemenin daha fazla aç hissettirmesindeki etkisi nedir?
Ee, ben danışanlarıma hep şunu tavsiye ediyorum. Yemeğe odaklanın. Yemek yemek çok keyifli, yemek yemek çok zevkli.
Hmm.
Bir şey izleyebilirsiniz.
Tadını çıkararak değil mi yemek yemek?
Evet ama e, tıkınmayın.
Hmm.
Televizyonun karşısına tıkınmakla bir şey izlerken keyifli bir şekilde yemek yemek arasındaki fark var. Bizde ne yazık ki biraz çabukluk, hızlılık, televizyonun karşısında ne yediğini bile fark etmiyor.
Hmm.
Paketlerce e, paketlenmiş ürün yenilmiş, tatlılar, tuzlular, cipsler, çikolatalar fark etmemiş bile kişi. Sonunda midesi bulunar, bulun, Bulanıyor ve o sırada idrak ediyor.
Bulandığı için fark ediyor.
Çok yedim diyor.
Oo, wow.
Çünkü bilinç orada değil, bilinç ona odaklı değil, görmek istemiyor.
Orada değil.
Onu ekarde ediyor ve doğal olarak odak da kayıyor.
Hmm.
O yüzden hep diyorum ki eğer, e, bu bilinç düzeyinde değilsek televizyon, ekran veya işte neyse, e, sosyal medyada kayma.
Ben de muhakkak e, masada yiyorum. Yani böyle koltukta falan da yemekten hoşlanmıyorum. Tek başıma da olsa masaya oturuyorum. Kendime bir kişilik bir sofra hazırlıyorum. Tadını çıkara çıkara, hiç elimde telefona bir şeye bakmadan.
Kesinlikle.
O yüzden o daha keyifli oluyor. Böyle tadını çıkararak yemeğimi yiyorum. Hem gözüm doyuyor, hem beynim doyuyor, hem midem mutlu oluyor.
Kesinlikle. Demet, mesela diyet süreçlerinde insanların mutsuzlaşmalarının sebeplerinden biri de bu.
Hmm.
Zaten keyif almayacağım, yediğim şey çok keyifli değil, bilinçaltına yerleşmesi sebebiyle yemek yemeye özen göstermemek.
Oo. Ne?
Örneğin işte bir salata zaten ayaküstü sa- neden?
Hmm.
Yani yemekleri lezzetlendirebiliriz. Sebze yemek demek haşlanmış brokoli yemek değil ki sadece.
Değildir tabii ki.
Veya ızgara bir et ürünü yemek demek, tatsız tuzsuz bir şey yemek demek değil.
Hayır, evet.
Yani kişilerin bu bilinç düzeyine önce erişip ondan sonra kilosunu bir rutin oturtması gerekiyor.
Düzeyine gelmesi gerek, doğru. Şimdi önemli bir konuya gelmek istiyorum. Bu böyle öğünlerimizi azalttık. Kimimiz işte daha iki öğün, kimimiz tek öğün besleniyoruz. Öğün atlamakta neden daha sonraki öğünde daha aç hissediyoruz ya da e, bunu kontrol etmemizi nasıl sağlayacağız? Çünkü kontrol edemediğimiz zaman daha çok aç hissedip direkt böyle senin dediğin o basit karbonhidratlara saldırıyoruz.
Hı hı.
Bunun dengesini nasıl kuracağız?
Demet, o yüzden zaten hep şunu anlatıyorum her programda. Kişinin, e, tıbbi tablosu çok önemli. Mesela insülin direnci olan biri aralıklı oruç yapabilir ama tip bir diyabeti olan, yani aslında direkt insülin, e, vücudu üretmeyen biri aralıklı oruç yapamaz.
Hmm. Hmm.
Ya da, e, kişi günde on iki saat bir fiil çalışıyor, gece nöbet tutuyor. Aralıklı oruç yapmak için uygun olmama ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Veya bazı kişiler işte daha hızlı kilo vereyim, tek öğün yapayım. Hayır, öğün atlayayım.
Öğün atlayayım diyenler de çok var, evet.
Öğün atlamak demek ya işte ben acıkmıyorum zaten, kahvaltıyı es geçiyorum. Acıkmıyorsun ama acıkmaman demek senin, e, gün boyunca acıkmayacağın anlamına gelmiyor. O anda kendini yönetebiliyor olabilirsin. O yönetebiliyor olma bilinci sana yedirmiyor.
Ama akşamüstü geldiğinde evet.
Ama artık vücut şekere ihtiyaç, yani enerjiye ihtiyacım var ve bana artık şeker ver sinyalini, aynen öyle ve doğal olarak en kolay sindirebileceğini istiyor o an.
Evet, doğru. Ne verirsen ver, ver bir şey diyor, değil mi?
Ve seni hemen basit şekere yönlendiriyor.
Zaten o elin ayağın titreyerek acıktığında kendine böyle yarım saat verip de bir yemek hazırlamıyorsun. Ben tam hissediyorum mesela acıkacağım saatleri de çok sistemli yediğim için. O yüzden bir yarım saat önce başlıyorum hazırlığımı yapmaya. O bana yetiyor ama bir anda acıksam Ben de sabırsız olurum ve hemen hazır olan paketli bir şeyi yemeyi tercih edebilirim.
Evet. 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 O yüzden öğün düzeni de çok önemli burada. Buna da değinebiliriz.
Evet.
Yani kişiler eğer bu süreci yönetmeyi tam senin gibi işte kendini iyi analiz edip yarım saati kestirip o rutine oturtamıyorsa hep diyoruz ki hazırlıklı gideceğiz.
Hmm.
Çantamızda hep bir ara öğünümüz olacak. Akşam yemeğimiz gerekiyorsa bir gün önceden akşam yemeğini yedikten sonra hazırlanacak. Dolabımızda iki üç günlük yemeğimiz olacak. Porsiyonları bölüp, e, paketli bir şekilde dolabımıza ayarlayacağız ve hazır olacak, ulaşılabilir olacak.
Ne kadar yiyeceğimizi bileceğiz.
Yoksa ne oluyor?
Doğru, çok doğru.
Ee, işte sanal yemek uygulamalarından girilip, e, o anki açlık durumuyla, o kan şekerinin ihtiyacıyla birlikte kontrolsüzce beslenme söz konusu oluyor.
Isıtacağız ve yiyeceğiz. Evet. Tabii. Kontrol elden gidiyor zaten. Regl, regli dönemlerinde iştah artışı neden oluyor?
Hormonal yine, e,
Evet. Herkes de oluyor mu? Ben de oluyor.
Demet, e, <chuckles> yani şöyle, e, hemen hemen herkeste oluyor ama çünkü herkes regl dönemindeki eğer regl sürecini geçiriyorsa bir hormon değişikliği herkeste oluyor.
Bir hormon değişiklikleri yaşıyor tabii.
Ama herkes de aynı belirti seviyesinde ve aynı, örneğin bazı kişilerde de mesela bende de hiç sinirlenmem ben regl dönemlerinde. Bazı arkadaşlarım diyor ki çok sinirli oluyorum, işte, e, kendime müdahale edemiyorum diyor.
Evet, çok sinirli olabiliyor insan. Hmm.
Bazı kişiler de diyor ki ben de iştahıma müdahale edemiyorum.
Hmm.
Orada biraz aslında yönetemediğin konu neyi ele geçirdiğiyle alakalı.
Hangi hormonun evet seni evet nasıl ele geçirdiğiyle alakalı. Ee, sık sık canım bir şeyler istiyor diyen biri gerçekten yemek mi yemek istiyordur?
Ee, şöyle aslında susamış da olabilir. Mesela buna çok atlıyoruz. Susama da bir reflekstir ve nasıl acıktı, acıkma hissi gibi, e, ama susama refleksini biz kaybediyoruz zamanla.
Acıkma hissi veriyor değil mi? Ben de bunu biliyorum.
Mesela çocuklar, bebekler, mesela benim kızım sürekli su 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 diyor.
Hmm.
Çünkü o refleksi çok taze.
Ya o farkı biliyor, evet.
Evet, o farkı biliyor ve refleksi taze, sürekli su içmek istiyor.
Ya,
Ama büyüdükçe, yani yaş ilerledikçe o refleks, işte dışarıda lavabo ihtiyacını karşılayamamak büyük bir sorun. Ee, örneğin işte e, toplu taşıma kullanıyoruz, o yüzden işte suyu içmeyeyim. Hep böyle su içmekten bizi e, geri tutacak şeyler olduğu için su tutmak, e, su içmek bizim için aslında bir öncelik olmaktan çıkıyor ve böylece de sürekli ağzımız bir şey istiyormuş gibi geliyor.
anladım. Çıkıyor. Açlık da aslında evet su ihtiyacı olabiliyor. Ee, hızlı tüketilen öğünlerin daha çabuk acıktırmasını nasıl yorumlarsın?
Sindirim için yeterli süreyi vermemek.
Hmm.
Çünkü aslında e, önce ağızdan aldığımız bir besin önce mideye, oradan bağırsaklara ve oradan işte emilip dağılarak gidiyor. İşte midede emilenler var gibi gibi birçok e, türevde birçok farklı yöntemle vücudumuzda sindirimler gerçekleşiyor. Ama biz o e, tıkınmayı ve aslında ne kadar ittirirsek yukarıdan hızlı bir şekilde ve bu sindirim süresini, çiğneme mesela aslında sindirimin basamaklarından.
Hı hı. Ha evet, löp löp yiyince aslında orada hata yapıyoruz.
Evet, evet.
Yani çiğnemeyerek daha sindirime hiç yardımcı olmuyoruz.
Evet, yani işte ortalama olarak bu hep bir klişedir, bilimsel olarak bir desteği, e, olmasa bile işte yirmi beş otuz kere çiğnememiz gerekiyor.
Hı hı. Oh, o da çok <chuckles> çok değil mi?
Çok ya, o da çok ama yani ortalama olarak üç kere de, de değil.
Evet. Evet.
Yani kocaman bir ekmek parçasını iki kere çevirip de yutmaktan da bahsetmiyoruz.
Evet.
Bu sefer mideye daha çok iş düşüyor.
Hı hı.
E, midenin asitesi artıyor gibi gibi gibi.
Daha çok asit üretiyor falan, evet. Ye, biraz önce aslında konuştuk, yine de yenileyelim istersen. Yetersiz su içmek iştahı arttırır mı?
Evet, yetersiz su içmek iştahı arttırır. Çünkü vücudun suya ihtiyacı var. Burada şeye de çok dikkat etmek lazım. Bu hatayı çok sık yapıyoruz.
Hı.
Şimdi, e, içecek olarak gazlı içecekler veya meyve sularını hep böyle sıvı yağ, çok da kalorili değildir veya kalorisizdir olarak algılayıp aslında bütün gün ins- su yerine koyuyoruz.
Su yerine koyuyoruz değil mi? Sıvı içmek, tüketmeyi su yerine, halbuki değil. Yani saf su içmemiz lazım.
Evet, değil. Evet, kahve, çay, e, meyve suyu, gazlı içecekler, maden suyu dahil olmak üzere e, bunların hiçbiri suyun yerini tutmaz.
Çay bunlar evet. Bile evet. Tutmuyor.
Hatta her bir ekstra içtiğimiz bardağın yerine ekstra içmemiz gerekenden su içmemiz gerekiyor.
Değil mi? Su içmemiz gerekiyor. Kahve falan da içince, çay içince de değil mi?
Kesinlikle.
İnsülin dengesizliğinin gün boyu açlık hissine ne etkisi var?
Şöyle, insülin eğer dengesiz salınıyorsa, e, vücutta ani olarak işte o dediğimiz bir anda elim ayağım titremeye başladı.
Hı.
Hiçbir şey, aç değildim, tok hissediyordum. İşte orada insülin yavaş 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 tükeniyor ve o minimum noktaya eriştiği noktada artık vücut şeker ist-, yani şeker kelimesi de çok doğru bir kelime değil burada ama anlasın herkes diye, e, karbonhidrat en kolay enerji kaynağı.
Hı. Yiyecek. Evet. Karbonhidrat, anladım.
Karbonhidrat istediği için direkt piklensin diye vücuda sinyal yollamaya başlıyor.
Hmm. Bazı kişilerin özellikle akşam üzeri çok acıkmalarını nasıl değerlendirirsin?
Bütün gün hiçbir şey yemiyorlar Demet.
Hmm.
Ee, bu yanlış diyetlerde, yanlış programlarda bu çok gördüğümüz bir şey. Ee, işte kişi geliyor diyor ki kendinin iyi bir şey yaptığını düşünerek. Ya hocam işte benim, ben bütün gün hiçbir şey yemesem de olur. Akşama kadar durabiliyorum ama akşam olduğu zaman elim ayağım titriyor ve o dolabın karşısından, e, salona geri dönemiyorum. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bütün gün o bir şey yememek iyiliğinden değil, akşama yaptığın kötülük.
Ha, evet.
Çünkü kan şekeri bütün gün seni yönetebilmek için, insülinin yönetebilmek için azıcık bir kaloriyle, azıcık bir şekerle, karbonhidratla, proteinle, yağla seni yönetmeye çalışıp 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 belirli bir saate geldiğin noktada, enerjisi bittiği noktada sana diyor ki yeter, seninle mi uğraşacağım ve artık bana enerji yolla ki depolayayım.
Hmm.
Depolayayım çünkü sen yarın da yemeği
O zaman düzenli beslenmek çok önemli Ece. Yani ben zaten kendi hayatımda bunu çok e, hissediyorum ve yaşıyorum.
her açıdan.
Ama senin söylemlerinde de hep bu çıkıyor, yani düzenli yemek, iki öğün, üç öğün neyse kişi kendini tanıyacak ve ona göre beslenecek, değil mi?
Evet. Herkes kendi rutinini bulsun Demet. Söyleyebileceğimiz en net tavsiye bu.
Harikasın Ececiğim. Çok teşekkürler bu güzel sohbet için.
Sen de harikasın.
Programımızın sonuna geldik. Yine size sağlıklı bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.